Abi şimdi nereye bakıyorsun?
Bilmiyorum.
Abi şu güzel yüze bakarak bir konuşmayalım mı seninle ya, Allah Allah. Gözdeciğim, keyiflerimiz yerinde mi?
Yerinde.
Neden yerinde olduğunu bir anlat şimdi
Dört top dondurma yedim.
Dört top kocaman dondurma yedi Gözde, şu an üşüyor arkadaşlar.
Çok donuyorum.
Şu anda Mert nerede çalışıyorsun? Eğer orada çalışmayıp istediğin bir iş yapacak olsaydın bu hangi iş olurdu?
Vallahi şu anda yaptığım iş güzel ya. Tekstil firmam var. Modeli üretiyoruz. Ondan sonra müşteri beğenirse de üretim yapıp ihracat yapıyoruz. Üretim yapmak isteyen varsa, marka çıkartmak isteyen varsa.
Peki Mert'ciğim şunu da sormak istiyorum. Orada çalışmayıp istediğin bir iş yapacak olsaydın. Hakikaten bir iş seçeceksin.
Ama olmayacak.
güzel para kazanıyor olacaksın.
Ticaret olmayacak.
Evet, bu bunun dışında.
Ticaret olmadan nasıl olacak?
Kendi girişimimiz üzerinde çalışıyorum. Bir yandan da başka şeyler kovaladım var. Nerede ne yapmak isterdim dersen onu ben de henüz bulamadım.
Özel bir firmada iç denetçi olarak çalışıyorum. Onu yapmıyor olsaydım YouTuber olurdum.
Opontiye diye bir startup'ta çalışıyorum. Yaptığımız işte e-ticaret markalarını satın alıp onları bir çatı altında toplayıp sonrasında bu markaları başka coğrafyalara açmak ve o markaları büyütmek. Çok memnunum işimden, çok şükür. Çok çok keyif alarak yapıyorum. Bunu yapmasaydım muhtemelen yazılım işleriyle uğraşmak isterdim. Dijital marketingle uğraşmak isteyebilirdim.
Hmm.
Ya da dizayn işleriyle.
Bugün Gözdeciğim seninle birlikte birbirinden farklı ve tuhaf para kazanabileceğimiz iş dallarına bakacağız.
Hmm.
Bu da belki Gözdeciğim sana şey Yaparsın.
Belki bir ilham olur.
E bu iş dallarına gerçekten genelde güzel paralar kazanılıyor. İlk videomuzdan hemen başlıyoruz.
Back in the office, quality manager Joe is setting
Yapma. Köpek maması yiyor, kedi maması yiyor.
My job requires an element of perfection and attention to detail.
Mamaya mı deneyecek?
The daily panel, where Joe's factory associates get to review recently made merchandise. The bell is the call to action.
Ölürüm ben be.
Pedigree meaty meals in jelly.
Aslında bunlar... Allah Allah, bir de köpekler mi var tadına baktırdıkları?
Stickler Joe is anxious to hear that every detail is flawless.
Help yourself to some product.
Bu adam işinden keyif alıyor gibi gözüküyor bu kadar serious takıldığına göre. Yapma, hayır ya.
Themselves. Kirsty, who oversees packaging, is a bit...
Zevk alarak yiyorlar gibiler.
It's good. This one's got peas and carrots in it as well, so it's a little bit more um, palatable.
Ya mama günün sonunda kötü bir şey değildir herhalde.
If I was to make a pie with
Yani dünya gerçekten bir felakete sürüklense köpek maması bulunca falan seviniriz gibime geliyor ama.
Gördün mü o bakış sondaki?
Oha. Yok artık daha neler.
Bu lezzetli olmuş diyor herhalde. Bize lezzetli geliyorsa köpeğe de gelir, kafası yürüt, yani fikri yürütüyor olabilirler. Ama yani böyle şey bir küşleme, efendim söyleyeyim, <laughs> Adana kebap falan da yiyebilirler mama yiyeceklerini.
Ya adam sorun etmiyor, yüz bin dolar kazanıyor. Köpekler de kazanıyor. Bence bence sıkıntı yok aynen.
Bize bir şey demek düşmez mi?
Yani yargılanacak bir meslek değil.
Masa başında toplanıp on on beş kişinin mama tattığını düşünmüyordum. Belki bir kişi vardır, ruh hastasıdır, tadıyordur falan. Ama ben genelde hayvanlara tattırılıyordur işte bitirme oranına bağlı. Hani yemek için hani o treatleri verdiğimizde aklını kaçırıyor falan, her şeyi yapıyor ya.
Evet.
Onun gibi testler falan var sanıyordum. Bu çok <laughs> beklenmedik çıktı.
Bu yapılan tadım testlerinde abi koku çok önemli bir sırada yer alıyormuş. Nedeni ise hayvan sahiplerinin ağır mama kokularından rahatsız olmasıymış. Ve araştırmamıza göre abi böyle bir iş kolu Türkiye'de henüz yok imiş. Her izlediğim videodan sonra bunu soracağım abi. Bu ücrete böyle bir iş yapmak ister miydin?
Çok protein falan değeri yüksek ya onların. Ben de kilo yapar.
Ya sanki tek derdi bu mu şu anda Gözde gerçekten?
Ya bir bakayım diğerlerini göreyim, en uygununu söyleyeyim, olur mu?
Ben şu an yılda yüz bin dolar kazanmıyorum. O yüzden bu soru, bu soruya tabii ki evet demem gerekiyor.
Oğlum sen o zaman her soruya evet diyeceksin her videodan sonra.
Öyle, <laughs> öyle gözüküyor yani.
<laughs> Evet.
<laughs> Ama şu anda mesela normal bir işim olsa, ayda ortalama sekiz bin dolar kazanıyor olsam yapmam yani.
Aha.
Bunu ne yapacağım?
Ayda sekiz bin dolar kazanıyorsan.
E tabii oğlum.
Ayda yetmiş seksen.
Komisyon şey, kuru düşünme, kuru düşünme, global düşün.
Yani düşününce yapmak isterdim çünkü burada yeteneğini konuşturuyorsun. Diğerinde benim yaptığımda özveri, irade ve üretkenliği konuşturuyorsun. Burada tat duyundan dolayı varsın. Demek ki bunu, bu daha iyi bir meslek.
O zaman geçiyoruz bir başka enteresan mesleğe abi.
Ya bak insanın kafasını karıştırıyorsun. <laughs> Kariyerimi bırakıyormuşum şimdi.
<laughs> Orhan eve gidip kedisinin mamalarını yemeye başlıyormuş.
<laughs>
My name is Robert Samuel.
Ben bunu yapamam.
I own a professional line sitting company called Same Old Line Dudes here in New York City.
Çıldırırım orada sıkıntıdan.
Same Old Line Dude started by accident when the iPhone five S came out. I put an ad on Craigslist and offered to wait for somebody's phone. Ended up
Abi bu asla yapabileceğim bir şey değil.
and sold a couple more spots and had three hundred and twenty-five dollars. And the rest is history. <laughs> Hey, what's up?
Yani adam resmen bekleme hakkını satıyor.
What's up?
Yani nereden aklına geldi ya?
Evet.
Ya zaten iPhone alacak adam bin dolar para verecek. bin artı kırk beş veriyor yani.
Majority of our customers tend to be from out of town. We perform, you know, an invaluable service, especially want to see the city that they're visiting.
Oğlum ne garip işler var lan.
Evet, vakti değerli olan insanlar var. Sonuçta vakit satın al- Aslında bu adam vakit satıyor şu anda. Bu adam bir sıra bekleyicisi değil, bu adam bir vakit satıcısı.
Aynen öyle.
I delivered cronuts to Baltimore, Maryland. The customer paid for bulk bus, Three and a half hours each way. We delivered cookie dough via Amtrak to Providence, Rhode Island. I love it.
Ne?
I love it. There's a beauty in being your own boss. If I wanna work, if I wanna go out and do a line to make extra money, then I can go do it. If I don't, and I wanna share the wealth with my team, then I can go do that. Waiting in line, I hold it in high regard.
Ama güneşin altında falan da zor yani. Bir de neyin sırasını bu kadar bekliyorlar?
I didn't have a problem with it because I have the patience of Job. You bring a book, you know, you have your phone has tons of apps, you have music.
Aynen öyle yani. Telefonda oyun da oynarsın, açar kitabını da okursun, chit chat de yaparsın.
You wanna be friendly to people because you're with your line family. And I like to think of myself as a very friendly and talkative person, so I'm not gonna be bored for very long.
Birçok işten daha keyifliymiş gibi duruyor. Yani günde beş yüz dolar kazanıyor olsa yeter de artar.
Bir günde kırk beş bin dolar arası pa- para kazanmak çok yüksek bir para kazanmak yani.
Bir gün için gerçekten yüksek bu arada.
Ve, ve bu parayı kazanmak için işte belki senin en iyi üniversitelerde okuyup en zor işleri yapan yerlerde çalışman gerekiyor belki de.
Yani mantıklı bir iş ama bence sürdürülebilir bir iş değil. Ya sürekliliği yok. Her gün kırk beş dolar kazanmazsın en az bu işten. Her gün sırasında bekleyeceğim bir event olmuyor çünkü.
Yani beklerken telefonda da bir şeyler yaparsın aslında.
Her şey yaparsın değil mi?
Çok iyi iş. Yani o anlamda boş duruyorsan, mesela telefondan sadece çalışıyorsan inanılmaz bir iş.
Ha, çifte maaş diyorsun.
Anladın mı? Evet, çifte maaş oluyor.
Evet. Bu iş kolu abi başta Craigslist gibi sitelerde yaygınmış.
Hmm.
Piyasadaki talebi gören birkaç girişimci de sıra bekleme şirketi açmışlar. Videoda izlediğimiz adamlar bunlardan bir tanesi. Şöyle bir bilgi de vereyim abi. Araştırmalara göre Avrupa'da ortalama bir insan hayatın elli iki gününü kuyrukta bekleyerek geçiriyormuş.
elli iki günü.
Evet.
elli iki günü.
Evet.
Türklerin gerçekten demek ki böyle sıra beklememe şeyi burada bir artıya. Bizde mesela yirmi falandır <laughs> yani totalde.
Sana böyle bir ücret verseler bu işte çalışır mıydın sen?
Yani on bin dolar, yüz yirmi bin dolar yılda yapar. Çalışırdım.
Çok da çekici gelmedi açıkçası bu. Ama günde bin dolar kazanabiliyorsan makul. Bayağı yapılır yani.
Bin dolara.
Hatta ben beş yüz dolara da yaparım bunu yani. Makul yani.
Kesinlikle çok iyi bir yol olabilir. Bir kere sermaye üretebilmeni sağlıyor sana. Bir birikim yapabilmeni sağlıyor. Birikim demek başka şeyler yapabilmek demek. O da artık senin hayal gücüne kalmış.
Aynen.
Çok daha eğlenceli bir hayat olabilir.
O zaman böyle bir işte çalışmak
İsterdim.
Şimdi benim tek işimin bu olması lazım. Çünkü işten izin alıp ben bir sıra bekleyip geleceğim diyemem. Şimdi bir ayda da üç etkinlik çıksa kötü hava koşullarında ek ödeme alıyor. Büyük ihtimal elli dolardan hesapla. E bir ayda üç etkinlik yüz elli dolara kim doysun?
hiçbir şey olmaz, evet, evet, evet.
Yok yok olmadı bu.
Peki. Geçiyoruz abi daha da enteresan bir iş koluna. Bu Orhan'ın büyük ihtimalle kesinlikle yapmak isteyeceği bir iş arkadaşlar. Dikkatli izleyelim.
How are you feeling? Is there anything that you'd like to share?
<laughs> Allah'ım yarabbim ne adamsın ya.
Tamam, sarılma uzmanı ya.
Ask to touch. Anywhere. A lot of people are just lonely.
Nasıl seksüel bir yanı yoktur?
A lot of people work a lot.
Bence vardır.
They may never really hug somebody. There is talk therapy, which can be invaluable.
Haddim değil şimdi burada kalkıp da bu böyle değil böyle yapmak falan filan da bana biraz cacık geliyor bu.
However, all conventional therapists are not allowed to touch their clients. So can I trust you to speak up?
Bu biraz korkunç bir şey ya.
Uh, there are good reasons for that.
Hani tamam yani
And so where my work begins and conventional therapy ends
ne bileyim cinselliği bir şekilde parayla alabiliyorsun.
Bu
Ama
is with touch.
sevgi.
şefkati aynen yani şefkat hissini
Cheek
parayla almak çok aşırı karanlık bir şey bence.
and your toes. To be a cuddlist, um, it's really important, first and foremost, to have really good boundaries.
Sınırları çok iyi belirlemekmiş abi.
And secondly, to have a part of you that loves all beings.
Burki'cim sana bedava sarılma seansı hediye ediyorum lan.
Have a part of you that
Kim sarılıyor peki ya?
<laughs> Ben sarılacağım.
Yok abi. Üstüne para vereyim sarılma.
have a part of you that loves all beings. Have a part of you that someone can come in, you aren't necessarily drawn to them, but create a, a space um, that totally welcomes them.
Düşünsene hanım işe gidiyor böyle. <laughs>
I know a lot of people who are like, I like to cuddle, like I cuddle all the time.
Ay bey bugün yukarı sular indi. Ayaklar.
I should just be a cuddlist. And some people may even make fun of it in that way, but the boundaries are so important because in mainstream society, there's a conflation between cuddling and sex.
Ve uyuyorlar mı bütün akşam?
It's like they always go together in mainstream thought, and that's just not true.
Ya meslekte problem yok tamam mı? Meslek tamam meslek hiç sıkıntı değil. Sonuçta her kör alıcının bir kör satıcısı vardır diye bir laf var yani.
Hı hı.
Ama kadının bu işi gerçekten böyle sanki inanılmaz zor ve işte e, dikkat gerektiren bir işmiş gibi anlatması bayağı bir cringe'ti.
İlginç.
Do you have a favorite part of today's session?
Çok ilginç.
Maybe at first they they were breathing like
Yani.
Sadece
laborious.
Ama yani partnerin partnerine sarıldığın zaman insan ister istemez cinsel içgüdülerin de tetiklenir abi.
sarılmıyor.
Throughout the session, I can feel their shoulders relax. Do you wanna do a final squeeze?
Ne bileyim ama tanımadığın biri de sarılsın istemezsin herhalde.
Just seeing that progression. Feel their shoulders relax.
Yani böyle şimdi bu kadına nasıl mesela yakınlık, ilgi, istek duymaz?
Do you wanna do a final squeeze? Just seeing that progression from not okay.
Hiç mümkün olacağını zannetmiyorum. Çünkü hayatında çok önemli bir boşluğu dolduruyor. Belki de hayatındaki en önemli boşluğu dolduruyor.
Ona duygusal olarak bir yakınlaşma mı hissedersin diyorsun yani.
Tabii ki de hissedersin. Nasıl hissetmeyesin? Hayatındaki en önemli şey ya sevgi yani.
Profesyonel sarılma uzmanı yılda kırk bin ile altmış bin dolar arası kazanıyor imiş Gözdeciğim.
Yok abi ben sarılamam tanımadığım adama.
Bu da hiç yalan söylemiyorum.
Kadına da sarılamam.
Burada az gördüm bu ücreti. Hemen yok ben yapamam bu işi.
<laughs> Salak. Hayır. <laughs> Hayır.
Çok artist artist konuşmasına çok cringe oldum. Hani böyle biz sarılanlar çok özel hareketler yapıyoruz. Bak şimdi seyret falan diye mesela <laughs> anladım yani. Anlamsız. Bir sonraki mesleğe geç. Onunla da dalga geçmek istiyorum.
Dur. Şunu da söyleyeyim.
<laughs>
Yılda abi altmış bin dolar kazanacak olsam böyle bir işte çalışır mıydım?
Hayır, çalışmazdım kankacığım.
Çalışmazdım.
Hayır.
Yok yani. Ay pis mi terli mi kirli mi ne bileyim ben. Para için her şey yapılmaz Burak, tamam geç bitti benim için bu iş.
Burada
Sıkılırım ben ya. Düşünsene günde mesela atıyorum beş seansın var, her biri bir saat. beş saat boyunca yatacaksın böyle. Lan zaten akşam gerçi o sırada uyumaya vursan bu sefer geceden kar elde edersin. Zaman olarak uyuyarak para kazanmış oluyorsun gibi bir şey falan. Katakulli. <laughs> Yok ya, benlik değil bu.
senlik değil. Evet.
Yani. Ya tanımadığın etmediğin birine niye sarılacaksın abi yani saçma <laughs> saçma geliyor bana.
Yani koca... Ya bir de
O biraz ben ben sarılmaya biraz daha duygusal bakıyorum galiba. Ondan olabilir.
evet evet.
Ee, sonrasında birileri bana bağlanır mı diye hissederdim. O bende vicdani rahatsızlıklar yaratırdı bu iş. Yapamaz, yapamam zaten böyle bir şey.
O zaman sıradaki iş kolumuza hemen geçiyoruz abi.
Bu olur.
Well, it's another early morning, and today we're at Wet n Wild Sydney for what could be the coolest odd job in Australia.
Bence dünya en garip işi ne biliyor musun? Dur dur bu o mu acaba? Aquapark'ta kaydıran başına duran adam. Benim hayalimdeki iş abi. Böyle bota bindirip arkasından böyle vuruyorlar ya.
Evet evet evet.
Bak yemin ediyorum istiyorum. Biraz gideceğim Aquapark'ta herkesin botunun arkası <laughs>
Coolest odd job in Australia. Now, our producer notes here, I don't quite believe it.
Kaydırak deneyicisi. Biliyorum. Ben bunu biliyordum.
So I'm gonna ask Daja and Carla, good morning. Is it fair to say here you are actually ride testers?
Yes, it is. That's exactly what we do.
What do you do? What does a ride tester do?
So it means that we get in the slides, we walk through them before we turn on the water and basically check out if there are any cracks or any abnormalities that could affect the ride.
E çok normal, bunun yapılması lazım yani tabii ki.
So there's a serious side to it, but also it sounds like you get to ride water slides every morning, every day.
That's basically it. So once it's all done, we get to slide down and make sure it's safe for the public.
Bu meslek yakında yok olur ama ben sana söyleyeyim.
Niye lan?
İleride böyle şey çıkar. Lazerli okuyucular böyle. Hani en ufak bir pürüz olduğunda.
Aquapark'a da kim para verecek öyle ya?
Ha, lan en ufak bir pürüzde cart diye şey canı yanar.
Aha.
Pürüzsüz olması lazım ya. Onu kontrol ediyor. Sen ne sandın?
Yok bir şey tamam.
<laughs> Eğlencesini mi kontrol ediyorlar sandın?
You do this for every ride?
Every single ride.
How many rides are there?
twenty-six.
yirmi altı tane kaydırak varmış oğlum. Tabii ki özel olarak denetlenmeliler yani.
What are you looking for?
So we're looking for any cracks, any sort of paint chips, anything that can affect the ride.
You do that for every slide.
Bir yandan da yani insanların sağlığı için çok önemli bunun denetiminin yapılmış olması.
Evet.
Küçük çocuklar oradan kayarken ederken bilmem ne öyle şeylere dikkat edemez yani.
Ha bak işte. Bunun arkasına vuracaklar. <laughs> Ben vuracağım.
Azmış lan.
Su kaydırağı denetmeni otuz dört bin ile elli bin arasında kazanıyormuş yılda.
Sırada beklemek daha çok kazandırıyor. <laughs>
Şu paraları görmek de biraz can sıkıyor tabii.
Yılda otuz dört bin ile elli bin dolar.
İşte böyle görünce insan diyor ki o zaman ben niye burada kalayım yani? Gideyim orada şey olayım diyor. Ve gidiyor böyle insanlar.
Evet.
İnsanlar böyle böyle ülkeden gidiyorlar. Emeğin kıymeti kalmadı yani. Emek çok ucuzladı.
Evet.
Neyse üzülmeye gerek yok. Daha iyisi olacak inşallah.
Aynen. Şöyle abi bilgi verelim. Dünyanın en büyük su parkı Çin'deymiş. Park yüz seksen iki hektar, yani bir nokta seksen iki milyon metrekare boyutundaymış.
Ne kadar lan? Konya kadar.
<laughs> Gerçekten çok büyük.
<laughs> Aqua Park böyle artık şey.
Böyle bir işte çalışmak ister miydin diye yine soralım.
Yok abi hiç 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 kesinlikle yani on gün bile dayanabileceğimi zannetmiyorum böyle bir şey.
Böyle bir işte çalışmak ister miydin peki?
Gençken okey.
Evet.
Ama böyle otuz otuz beşinden sonra eh.
Anladım.
Şimdi yılda dediği aquapark zaten kaç ay açık?
üç, dört.
Üç. Hadi dört. Hadi altı de ya.
Ha.
Hadi altı ay açık.
Bunun aslında evet.
Onun yıl dediği altı ay aslında. Ben geri kalan altı ayda sıra beklesem.
<laughs> Çok iyi, evet.
Bak. Bak.
Çok iyi, aynen.
Tamam.
Merdivenle çıkıyorsun. Çoluk çocuk var. Islak zemin. elli tane sıkıntı var. Ben çok gerilirim. İstemem böyle bir şey.
Allah Allah.
Evet. Ben çok geriliyorum oğlum. Şey, böyle havuz kenarında koşan çocuk görüntüsü dünyadaki en korkunç görüntü olabilir.
Allah'ım yarabbim ya. Son iş kolumuza geçiyoruz. Yine enteresan bir iş kolumuz.
Nereden bulduysanız bu mesleği de gerçekten.
<laughs> Son mesleğimiz. Yapar mısın?
Golf topu toplayıcısı. Hem de suda. İşte o kadar.
Nedir bu? Oha! E niye kalsın abi orada hepsini?
I retrieve anywhere from one point three to one point seven million balls per year myself.
Oha.
One day I was, uh, partially unemployed and I was stealing golf balls out of a golf course lake where I lived. And, um, then I realized that wasn't the way to make money, stealing.
Ya bu artık adam için hobi olmuş bence. Yani adam her bir top bulduğunda ting bir puanı olmuş gibi hissediyor ki.
It was just uh, uh, so I really don't like to talk about alligators, but, uh, they happen. Uh, you learn how to deal with them. Um, scuba diving is a dangerous sport as it is. Uh, people can usually see. Um, I can't see. Um, so I have, uh, fish and snakes and turtles and all those fun things, uh, running into me all the time.
Tehlikeli birazcık gibi.
Oha!
on beş milyon.
on beş milyon etmiyor bu arada da. Top bir dolarsa bir buçuk milyon topsa bir buçuk milyon dolar ediyor. on beş milyon dolar yazmışsın oğlum.
Ne on beş milyon? Hayır, şimdiye kadar o kazandı.
Ha, total. Ha işte ha, bu kadar kazanabilir.
Aynen. Yani kazandığı para yani topla
Ya bir yandan da atomu bölmüyor ve düzgün bir maaş.
Ormandan toplayayım yirmi beş bin dolar versin. altı ay top toplayayım, altı ay su kaydırağından kayayım.
hafta sonları sıra beklersin.
Hafta ooo kral valla.
Para para demezsin.
Hoşuma gidiyor bunları görmek. Yani çünkü hayatta bu, bu alternatiflerin olduğunu bilmemiz lazım ya. Yani bu bir biraz algımızın genişlemesi, açılması lazım.
Değil mi?
Seçeneklerimiz sadece üniversite bölümlerinden ibaretmiş gibi gö- görüyoruz. Öyle değil yani, öyle olmadığını, yani seçeneklerimizi bilelim. Üniversiteye gidelim, eğitim alalım, gelişelim. Ama seçenekleri çok iyi görelim ve bilelim yani alternatif yöntemler bir sürü var.
Evet.
Ve onların tadı çok çok daha ayrı yani. Şu adamın yerinde olduğunu düşünsene.
Golf topu dalgıcı olmak için dördüncü seviye dalma eğitiminin olması gerekiyormuş Gözdeciğim. Bu bilgiyi de vereyim dedim.
<laughs> Yok benim zaten, ben yapamadım bu işi. Tamam, dalmadan yirmi beşe fitim ben.
He? Peki Alıcım, son olarak sen böyle bir işte çalışmak ister miydin?
Çıldırırım.
Adrenalinli bir iş.
O timsah falan diyor yani.
Zor bir iş.
Evet.
Dalış yapıyorsun her gün. Hayvanlarla şey yapıyorsun. Göremediğin bir yerdesin. Ve her bulduğunda bir tane bulduğunda bir oyun gibi yani. Bunu yapmak isterdim.
Toplamazdım. Bu dönemde böyle işler mi kaldı abi? Git bir tane app çıkar. Bak geçen şey dinledim. İnanılmaz ya. Türkiye'nin şu ana kadar çıkardığı bütün markaları topla üst üste koy. Bir tane WhatsApp etmiyor satış fiyatı. Yani zaten vatana millete hayırlı olmak için bir tane doğru dürüst app çıksa Türkiye'den yeter yani. <laughs> Anladın mı? Yani ne bileyim üç tane çıksa zaten ülke kurtulur gibi hissediyorum.
Evet.
Herkes app'lere yönelsin, böyle golf topu falan. Saçma ya.
Geleceğin işlerine yönelmek lazım.
Gerek yok. Aynen. Geleceğe doğru. Aynen böyle bunun ya da makinesini yaparsın. Suyun altında böyle şey e, bu ev robotları oluyor ya.
Hmm.
Onun aynısını suyun altında golf topu. Onu yaparsın. Ona saygım sonsuz ama bu saçma yani.
Abi son olarak videoyu bitirmeden hemen şunu da sorayım.
Hı.
Bu iş kollarından bir tanesini yapmak zorunda olsaydın hangisini tercih ederdin?
Havuz. Kaydırak. Kontrol.
Sırada beklerim diye düşündüm. Mama tatmak da olabilir. Ya mama tatmak olabilir. Ya da golf toplamak olabilir.
Bir tanesini.
Mama tatmak daha uzun vadeli yapacağım. Golf topu daha kısa vadeli yapacağım.
İki ay de- denerdim diyorsun yani.
De- denerdim.
Hangisini tercih ederdin?
Su kaydırağı denetmeni.
Neden?
Size yabancılık da çekmem zaten, denetçiyim ben. Nasıl olması gerektiğini gayet iyi biliyorum.
Ama gözlem.
Suyu severim.
Sıra bekleme vardı, sarılma vardı, ee, aqua park vardı.
Sa- sıra bekleme. Niye? Ne oldu? Ne öyle baktın?
Yo.
Telefonda takılacaksın işte, dizimizi izlersin.
He, Hearthstone, Hearthstone.
Her şeyi yaparsın yani.
Her şey.
Oğlum geçen Elon Musk'ın bir konuşmasını dinledim.
Evet, bölümümüzün yavaş yavaş sonuna geldik.
Ben ben de çocuklarımla inanılmaz Hearthstone oynuyoruz diyor. Denenenın dının. Bak bak.
Demek ki genius insanlar
Geçe, geri alın. Bu, bu çocuk elli kere dedi. Yani bu oyunu ben de başlayacağım tekrardan. Bırakmıştım.
<laughs> Elon Musk deyince abi.
<laughs> Aynen deyince hakikaten bir yöneldim.
Evet. Neydi çocuğun adı onun?
E, ikisi bitti falan öyle bir şeydi. <laughs> Pimp My Ride'ı sunuyordu öyle bir şey.
İkisi
<laughs>
Soru işareti A B C.
Evet.
Öpüyorum, kendinize bakın.